Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şapkayı da ters taktım. Biraz komik geldi bana. Kendim kendime komik geldim. Yani yani tuhaf. Şöyle yapayım da. Sevgili dostlar, öncelikle sizden ricam kanalıma abone... He, ses kısıktı. Tekrar alayım. Ee, dedim ki herkese selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, biraz tuhaf bir şekilde. Aslında komik, kendi kendime komik geliyorum. Yani şapkayı ters taktım. Yani gördüğünüz gibi e, şeyler tombul yanaklar. E, vallahi e, yemeği iyi yedim iştahla. Yemeği de söylemeyeyim, ayıp olur Türkiye'dekilere. Son dakika. Hadi canım, şaka mı yapıyorsun? Şakadır umarım. Twitter'a bakarım ben az önce. Şey biraz sonra. Şimdi ben İran'daki protestolardan bir şey çıkmaz, boşuna beklentiye girmeyin dedim. Şimdi sevgili dostlar, Twitter'da işte İran'daki protestolar e, protestolarla işte kaynıyor. İran'da protestolar protestolar var. İşte bazı şehirlerde hükümet binaları falan ele geçirilmiş. Polis arabaları yakılmış. Ya bunun üstünde işte Twitter'da İran'daki rejim yıkılacak falan beklentisine girenler var. Arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Boşuna beklentiye girmeyin. Ben kendim bileli bileli böyle protestolar oluyor. iki bin dokuzda da vardı. Hatta işte Facebook devrimi diyordu bazıları. Ee, şeyde devrim evrim olmadı. İran de, şey yaptı. E, sert bir müdahaleyle bastırdı. Yine iki bin on üçte protestolar oldu. Trump zamanında protestolar oldu. Hatta bin beş yüz kişinin öldüğü falan söyleniyor. Şimdi de protestolar işte rejim aleyhtarı. Hiçbir şey olmaz. Ne olur biliyor musunuz? Şimdi protestolar rejimi tehlikeye soktuğu zaman e, İran'da rejim yanlıları bir pro- şeye başlar, e, yani mitinge başlar. Onlar da e, elli milyon şey var, Şii var. Onlar da miting yaptığı zaman rejim lehinde e, protestolar yani sönümlenir. Yani boşuna bir beklentiye girmeyin yani. E, Amerika'da Amerika ben isterim İran rejiminin e, çökmesini. İran çünkü İran'daki şeriat değil. Onun münafık rejimi e, şu var. E, bir insan başörtü taktı diye şeriat takmadı diye şeriata göre öldürülmez. Şeriat çarpsın onları. Şeriatı da bilmiyorlar. İkincisi İran'da Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe annemize e, küfürler ediliyor. La- Yani küfürler, lanetler okunuyor. İran rejimi münafık bir rejim. Yani batıl mezhep. E, alimlere göre onların Yani ehli sünnet alimlerine göre İran'daki alimler küfür üstündedir. Ama halk tabakası değil. Çünkü halk tabakası bir nevi o alimlerin ağzına bakarak onların verdiği fetvalara göre hareket ediyorlar. Ama bilmiyorum yani bu bu çağda her şey bir tuş ötesinde bilgiler. İnsanlar e, araştırabilir. İran e, ya ben burada işte Azerbaycan'dan gelen bir Şii'yle konuşuyorum. Konuştum. E, şey Şii üç vakit namaz diyor. Sizinki yanlış diyor. Mesela Şiiler böyle. Şiiler üç üç defa kılıyorlar. Ya ama İran vatandaşları iyiler. Yani ben onu söyleyeyim. Çünkü ben e, bu şeyde sosyal e, so- ben yani sosyal kurum sosyal kurumdan geçiniyorum ya burada. Orada işim olduğu zaman e, randevum falan oraya gittim. İşte sırada beklerken öyle e, Türkçe konuştum. Baktım biri de Türkçe konuştu. Öyle muhabbet ettik falan. E, dedim e, İran'da işte otuz kaç gün oruç tutuyorsunuz? otuz şaşırdı, otuz gün dedi. E, namaz üç rekat dedi. Ama şey o da burada mülteciydi. E, çok iyi, çok candan bir insandı gerçekten yani. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri der iki şey yalan söylemez. E, vicdan bir, davranışlar iki. Da, yani fıtri doğaldı. Davranışlar öyleydi. Hmm, Yani iyi bir insandı. Diyordu İn- şey İran'daki rejimin şeylerin arkasında İngiltere var. Tabii İngiltere var. İngiltere arkadaşlar siz, e, hatta şey diyorlardı Hamenei e, Hamaney'nin e, oğlunun e, Batı Balk- e, bankalarında kırk milyar dolar serveti var, parası var. Onların şeriatı falan hikaye onların. İşte bir e, şeyde İran'da biri Hamaney'i eleştiri eleştiri tweet attı diye kırk iki yıl ceza aldı. Nasıl şeriat bu? Şeriat böyle midir? Yani şeriat çarpsın onları, şeriat değil. Onların münafık rejimi. Bakın arkadaşlar, İran tarihi boyunca hep Müslüman kanı dökmüş bir ülkedir. Ee, Osmanlı Batılıların üstüne sefere çıktığı zaman, fetih hareketlerine baş çıktığı zaman arkadan e, şey saldırıyordu. İran saldırıyordu Osmanlı'ya doğu tarafından. Ya işte İran böyle çakal bir devlettir. E, ve şu var mesela, Mahmut Ah- Ahmet Necat vardı, Cumhurbaşkanı. Göreve geldiğinde her mitinginde neredeyse İsrail'i haritadan silmekten bahsediyordu. İsrail haritadan sileceğiz, İsrail'i yok edeceğiz diyordu. Amerika'nın Irak operasyonuna destek verdi. Amerika'nın Irak'a operasyonu Saddam'ı devirmesine destek verdi. Ondan sonra e, İra, şey İsrail'e yönelik de hiçbir şey yapmadı. Ondan sonra e, defoldu gitti, cehennem oldu gitti, yani görevi bitti. Hatta Saadet Partisi onu şeye getirdi. İstanbul'a getirdi. Suriye Suriye'deki e, Sur, ya Suriye'deki şeyi de destekledi o çakal işte. Suriye'deki Esad'ı da destekledi o Müslüman yani Sünnileri öldüren ya diktatörler işte. Yani şunu diyorum. İran çakal bir devlet. İran öyle şeytan bir devlet ki yani şu an gö- görecek bir sürü insanı öldürecek. Bir sürü yine orada Sünni'yi öldürecek. Bir sürü Kürdü öldürecek. Azeri de öldürecek. Yani rejime e, şey olmayan. Ama ya şunu demeye çalışıyorum. İşte İran şey yani nasıl diyeyim, ulus devlet arkadaşlar bakın. Yani bir Hüsnü Muhalli var gazeteci, Suriyeli gazeteci. Suriye'de protestolar başladığı zaman onun meşhur bir tweet'i var. E, Herhalde tam e, tweet aklımda değil ama şu anlam. Suriye hiçbir yere benzemez işte Suriye'de e, Suriye Suriye'de bir şey olmaz dedi. Suriye yani Sü- ya bu protestolardan bir şey beklemeyin dedi. E, Bir şey olmaz dedi. Suriye hiçbir yere benzemez gibi bir şey söyledi. Suriye şu an paramparça oldu yani. Her bir şehrinde bir başka yerinde bir Rusya var, Amerika'sı var, Türkiye var, İranlı şeyler var, milisler var. İsrail kafası estikçe vuruyor. Suriye ne hale geldi? Şimdi aynı Hüsnü Mahalli bu defa yine şey için İran'daki şey için bir şey olmaz babında bir şey söyledi. E, millet de tweet'in eyvah yine mi sen" <laughs> falan gibi şeyler söylüyorlar. E, Hani o Hüsnü, Hüsnü yani bozuk saat doğruyu söyler ya günde iki defa bozuk saat bile o bile öyle diyor. Şu İran'daki e, şeyden gerçekten bir şey çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bu çakal rejime karşı bu ilk bir, bir şey ilk defaki bir protesto değil. Geçen her sene oluyor neredeyse ya. Böyle çıkar birkaç yerde olaylar. Ee, bir sürü kişiyi öldürür böyle İ- İran rejimi. Şey yapar. E, ondan sonra devrim yanlıları meydanlara iner. Rejim lehine e, protestolar yapar. Olaylar sönümlenir. Ama ben keşke isterim. Keşke devrilse. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dünya bir şeye doğru gidiyor. Dünya bir noktaya doğru gidiyor. Sırbistan Cumhurbaşkanı iki ay sonra işte Dünya ikinci. Dünya Savaşı'ndaki duruma gelebilir diyor. Putin yarın bir açıklama yapması bekleniyormuş ulusal sesleniş. Herhalde e, seferberlik ilan edebilir şeye karşı. E, Ukrayna savaş yani şu an özel operasyon diyor. Savaş ilanı olabilir. İşte e, Luhansk, Donetsk bölgesinde referanduma gidecek. Kendi topraklarına kaçacak. Referandumda evet çıkacağı için kendi toprakları Rusya'nın toprağı olacak. E şimdi Ukrayna oraya saldırı yaptığı zaman Rusya'ya saldırı yapmış anlamına geliyor. Bu defa işte toplam bir savaş ilanı yani jargon değiştirecek savaş ilanı olacak. Dünya acayip bir noktaya gidiyor işte. Bilmiyorum yani bu süreç e, insanlık rahat durmuyor. Zalim de Allah'ın kılıcıdır. Batılı devletlerin ikiyüzlülüğü var. Rusya'nın da ikiyüzlülüğü var. Amerika'nın da var.
Ee, çünkü Müslüman kanı dökmekte çok ileri, ileriler ve sessiz kalıyorlar. Ee, Üç maymunu oynuyorlar. Ee, öyle olunca da kader birbirine düşürüyor onları işte. Ee, neyse dostlar, benden bu kadar. Ee, şu değişik <laughs> tip tip böyle. Ee, like atarsanız sevinirim. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, yani YouTube kanalım para paraya aç, şey para kazanmaya açıldı. Bunun için izlenmesi lazım. E, atlamadan, e, geçmeden tekrar izleyiniz. İzlenme oranım artarsa işte ben de para kazanırım. Şu an e, ya işte çalışamadığım için bu bu benim e, işim olacaktı ama e, ya YouTube'da para kazanma olayı var. Gerçekten var. E, izlendiğin zaman ama biz Cevheri Güven gibi değiliz ki adam dört yüz beş yüz bin, dört yüz beş yüz bin, yedi yüz bin defa izliyor. Cevheri Güven diye yazılır, kral diye okunur. O adam adamın dibi tek başına e, gündemi belirliyor, hükümeti sallıyor. Muhalefet yani gerçekten adama niye saldırıyorlar? O Oda T V desen, e, şey desen, Cüneyt Özdemir desen. Arkadaşlar, meyve veren ağaç taşlanır. O yüzden e, öyle. Ya işte yani şunu söyleyeyim. İran'daki protestolardan bir şey çıkmaz yani. Şey boşuna kimse şey beklemesin yani. Rejim devrilecek şu bu öyle hiçbir şey olmaz. Rejim yanlıları çıkar bir protesto düzenler. Ondan sonra e, olay sönümlenir. Aynı şeyi tekrar ediyorum çünkü olay bu yani. Amerika'da şey Batı Amerika eğer olayı devre şey yapsa e, ama bu defa da bir, bir dünya savaşı çıkar arkadaşlar. Yerelde kalmaz. Çünkü İran şey değil. İran bir Suriye gibi değil. Oradakiler ulus ulus Türkler gibi. Türk ulusu, Rus ulusu, Alman milleti gibi ulus yani. Farslılar öyle. Yani Suriye'deki şey bir devletti. Kutu bir devletti yani nasıl diyeyim? E, kağıt üstünde bir devletti. Ne oldu? Eğer ulus bir devlet olsaydı şey olur muydu? Ee, böyle dışarıdan ülkelerini sal geldikleri zaman, işgal ettikleri zaman, saldırdıkları zaman böyle millet olarak böyle davranmazlardı. Anlatabildim yani? Ya da Türkiye'ye bugün e, bir saldırı olsa bizim milletimiz de Türkiye'dekiler de şey yapar. Karşı çıkar. Yani millet olarak, asker olarak demiyorum, millet olarak. İşte İran da öyle bir millet. Farslar öyle. Osmanlı'yı çok uğraştırdı. Çakal milli öyle çakal bir şey yani millet olarak demiyorum, o rejim işte o. Ya arkadaşlar İran Ace, Acem yani şeye benzemiyor. E, üç bin yıllık devlet şeyi var, geleneği var ve e, öyle Türkiye gibi de basit değil bu. Bu, bu Ruhani denen e, çakal vardı bu ondan bundan önceki Cumhurbaşkanı beş dil biliyordu. Şu an İran şu reisi var. Ondan önceki e, Cumhurbaşkanı Ruhani beş dil biliyordu. Bizim bizim Erdoğan'ın şeyi bile yok. Lise diploması bile yok yani. Şey üniversite diploması. Yani İran'la Türkiye'yi karıştırmamak lazım. Bakın kırk yıldır Amerika'nın yaptırımları altında Ekonomisi değil mi? A B D petrolünü satamıyor İran. E, doğalgazını satamıyor işte. Ama yine rejim ayakta. Niye bu işte bir devlet aklı var. Bir samimane çalışan insanlar var yani kısaca. Ben İran'ı savunmuyorum. İran keşke çökse, şey olsa. Ben çünkü o çakalları sevmiyorum. Ben o e, sözde e, Şii e, fesat rejimi, batıl rejim çünkü. Ehli sünnete hep Müslüman kanı dökmüş. Hep Sünni öldürmüş. Ka hiçbir zaman kafir devletle savaşmamış İran. Bir İkinci Dünya Savaşı'nda e, Rusya bir işgal etmiş, bir İngiltere falan işgal etmiş. O da e, geri çıkmış sonunda. Ya İran e, bakmayın e, esiyor giriyor da Batılılara karşı ya da İsrail'e karşı. Ama sabah kalkar kendi rejimini karşı isyan edene öldürür ya da bir Sünni öldürür ya da bir Kürdü öldürür. Gerçekten İran çok kötü bir devlet rejim olarak. Ya e, Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'e küfür ediyor. İran böyle bir batıl mezhep. O İran rejimi diyorum. O çünkü o halk niye öyle? Halk alimlerin ağzının içine bakar, gözünün içine bakar. E bugün niye Türkiye Türkiye'de mesela şöyle bir şey çıkarttılar. Çalıyor ama çalışıyor diye işte Hayret, Hayrettin Ka- Karaman fetva verdi yolsuzluğa yüzde yirmi alabilir diye. Adamlar şimdi Erdoğan şu an e, her şeyden yolsuzluk yapıyor. Fetvasını çıkarttılar. Onlar kendi dinini uydurdular onlar da. Çarpsın İslamiyet'i hepsini diyorum. Neyse ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. E, Gerçekten e, herhalde iyi. Şeklimiz iyi değil mi dostlar? <laughs> Tamam dostlar, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.